Evet. Yeniden biz. Ne yapıyorsun?
İyi.
Okula gidiyor musun?
Gidiyor.
Tamam annem. Biraz sonra içeriz.
Allahu Teala anne babaya hizmet ettirerek, onlara hürmet ettirerek cenneti kazanmamızı ister. Bu son süreçlerde de şeytan onlara zulmettirerek kaybetmemizi ister. Bıçağın iki tarafı da sivri. Birisi hayat kurtarır, birisi öldürür. Biz hayat kurtaranlardan olabilmek için sabretmeliyiz. Değil mi? Sen kefaretlere başladığında tepkimeler başladı.
Çok.
Kardeşlerinle barıştınız, öyle mi?
Yani barıştık evet. Bu arada kardeşlerimden birisi hayvan zulmü için yemek verdiğimde çok eve sinirli geldi.
Elhamdülillah.
Bunları buraya kim koydu, neden koydu falan.
He.
Sesimizi çıkarmadık artık.
Hayvan zulmünü beyaz kan niyetiyle de yapabiliriz arkadaşlar. O da çok etkilidir, onu söyleyeyim. Evet. Beyaz kan niyetini yapıyordun sen. Onun zikirlerine, istiğfarlarına başladı, ishal başladı. Doğru mu?
Niyet etmişken başladı.
Annem de <clears throat> kabristana gidince dizlere ağrı girdi. Sana da dizlere ağrı girdi. Öyle mi?
Evet, annem dizinin üzerine hiç kalkamadı ve 2 hafta kadar yatalak kaldı.
Evet. Şimdi arkadaşlar bu mesela diyelim ki kefaretlere başladığında vücudun tepki vermesi ya da diyelim ki işte ağrıların gelmesi, işte ishal olması, bu tür durumlar neyi ifade ediyor? Bunu biraz anlatayım. Şimdi beyaz kan niyet dediğimiz niyet, kana okunan beddua, zulümle kan akıtmalar, soydan yapılan zulümler, insanlara ve hayvanlara veya insanın kanını yılan gibi, akrep gibi, hayvanlarla zehirleme gibi zulüm çeşitleriyle insan bedeninde kan içinde, damar içinde yerleşen ruhsatlar var. Bunlara o niyeti yaparaktan saldırıya geçtiğinizde ishal olabiliyor. <clears throat> Veya anne baba zulmü var soydan. Yani şöyle söyleyeyim, hazırlanan bir şey var değil mi? Mesela bir yapı var. Bu yapının bir taşını çektiğin zaman ne olur? Yıkılır değil mi? Ya da diyelim ki böyle yaralı bir aslan var. Daha ölmemiş. Siz onun yaralamaya, bıçak sokmaya çalıştığınız zaman ne yapar? Saldırıya geçer. Bunun gibi vücudun içerisinde mesela anne baba zulümcüsü var. Hemen diz ağrısı başladı değil mi? Aslında o diz ağrısı nasıl olduğunu ben sana arka planıyla anlatayım. Şimdi sen benim sana verdiğim tespitler ve kefaretlerle Perdeyi araladım. İçerideki düşmanları gördüm. Yılanları gördüm. Kana yerleşmiş, kasa yerleşmiş, kemiğe yerleşmiş. Anne baba zulümcüsü var, hayvan zulümcüsü var, bedduacı var, mezarcı var, zekatçı var. Bir sürü ruhsat var, ayrılık ruhsatı var. Şimdi sen hangisine bıçağı sallasan öbür taraftaki sana saldıracaktır.
Hmm.
Buna saldıracaksın, oradaki sana saldıracaktır. Burada ne olmuş biliyor musun bak? Sen onun kan içerisindeki ruhsatlarının %30'unu, %40'ını aldığın için hemen vücutta ishale başlatmış. Helallik uygulaması kardeşler.
Hmm.
Annen de ishale başlatmış. Senin burada onlar tarafından yaptığın kaybın boşluğunu doldurmak için annen ishal olup annenin hizmetini yaparak ona sinirlenmeni sağladı. Sen annene sinirlenip bağırınca anne baba zulümcüsü, yani buradaki yılanlar mesela diyelim ki %30'u gitti. Anne baba zulümcüsü hop yükseldi. Sen bağırınca bu sefer de anne baba zulümcüsü vücuttaki tepkisi nedir?
Hmm.
Diz ağrısı.
Hmm.
<laughs> Diz ağrısı ve omuz kollarda ağrı yapar. Buradan sen ona saldırınca o da oradan sana saldırdı. Sen bunu tahmin etseydin. Ya ben işte zulümcüleri gönderiyorum, beyaz kan niyetini yapıyorum. Annem üzerinden beni öfkelendirecek.
İşte geç fark ettim.
Fark etmiş olsaydın sabrederdin. 2 daha sabrederdin, 3 daha sabrederdin. Onu artıya çevirirdin.
Doğru.
Yapabilirdin. Şimdi biz ne yapacağız? Bir kısmını hallettik. Oradan geldi. O anne baba zulümcüsünü tamam halledeceğiz. Yalnız beyaz kanı kefaretine yapınca bayağı sinirlenmiş, onu söyleyeyim.
Hmm.
Helallik uygulamasında bayağı sinirlenmiş. Ama bu helalliğin siz alt kollarısınız. Yani sen ve senin kardeşlerin alt kolları dediğim ağacın dalları gibi. Sen burayı temizlemişsin. Ama onlar anne babanın kardeşlerinden, babanın kardeşlerinden kökü var miras lanetçisinin.
Hmm.
O büyük kök iyi sinirlenmiş. Alttakileri helalleştirdiğiniz için, beddua tövbesini yaptırdığınız için bu yukarıdaki miras lanetçisi büyük başlar iyi kızmış. Şimdi oraya inşallah müdahale etmeye çalışacaksın. Yolunu göstereceğim. Hayvan zulmünü bolca yapacağız. Kandakini bir temizleyeceğiz. Bir de anne baba zulümcüsü var ya, soydan gelen.
Biz bunu yaparken
O seni tetikliyor. Dikkat. Soydan gelen anne baba zulümcüsü seni tetikliyor. Çünkü senin annene hizmet etmen onun canını çok yakıyor. Annene hürmet etmen onun canını çok yaktığı için neresinde?
alt dudağımda. Öbür ablam da ortanca ablam da Covid geçirdi hemen. Yani bunlar peş peşe hepimizde olanlar.
İyi, bayağı potansiyeli varmış ama sizde. Peki annenin kardeşi annesini döverken yüzüne mi vurmuş?
Hiç bilmiyorum. Anne, dayım anneannemin yüzüne vurdu mu hiç?
Vurmuştu. Vuruldu diyor.
Vurduğu yerde apse yapar da o yüzden. Nereye vurduysa orada.
Çok küfredermiş.
Bu küfrün de işareti olabilir.
Mesela şöyle bir tokat attığın zaman yani annemi döverdi diyor abi.
Tokat mı attı? Ya.
Ne kadar he?
Ne oldu o kardeşine senin şimdi?
Öldü o rahmetli oldu.
Öldü mü?
Annem hatırlamıyor.
Kimseye kalmıyor dünya.
Kimseye kalmaz yalan dünya.
Kansızlığım var.
Hı hı.
Tiroid problemim var. Biz üç kız kardeşte de var tiroid.
Hı hı.
Kalp kapakçığında yetmezlik var. Astım hastasıyım aynı zamanda.
Hı hı.
Dönem dönem atak geçiriyorum. Yani şu an çok ilaçlara bağımlı değilim şükür.
Ciğerin uygulaması sana verildi mi?
Verildi.
Tamam.
Niyetimi okudum.
Hı hı.
Ona sıra gelmedi ama daha.
Yavaş yavaş gidiyorsun. Hı hı.
Kefaretlerde yavaş yavaş evet sırasıyla gidiyorum.
Tamam inşallah.
Midemde böyle bir yanma, hazımsızlık yaşıyorum.
Hı hı.
Onun dışında yani rahim kadın hastalıklarından çok fazla şikayetim var.
Günü değişiyor mu?
Günü değişmiyor ama normalden çok fazla oluyor. Yani hem yani hormonlarım çok fazla çalışıyor. Emanet yolladı.
Sende peki annende çocuk aldırma olmuş muydu?
Şey, keyfi bir aldırma yok. Sadece benden 6 ay önce hekimin müdahale etmek zorunda kaldığı anne karnında ölen bir çocuk var. Ama çok düşüğü var. Annem çok zor doğum yapmış, çok zor hamile kalmış. Biz üç kız kardeş aramızda çok fazla yaş farkı var.
Sende yetim bulduk mu? Biz yetim zulmü.
Bulmadık sanıyorum hocam.
Doğum niyeti verildi mi? Hatırlıyor musun?
Doğum verildi.
Tamam, bulmuşuz o zaman.
Doğum ve hayırlı evlat dua verildi.
Hı hı. Çocuklar istemsiz düştü değil mi? Onda düşük oldu.
Evet.
Teyze kaç çocuğun var?
Üç çocuğum var.
İsimleri ne?
Deniz,
Deniz.
neydi ya?
Neydi kız öbürlerin ismi?
Dilek.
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 Biri Dilek'ti.
Dilek,
Dilek he. Öbürü?
öbürü Derya.
Derya. Tamam. En çok Deniz'i seviyor değil mi?
Ya hepsi de öyle.
Hepsine eşit değil mi?
Tabii.
Tamam.
Ayırt edilmez.
He. Ömer Faruk torunu çok seviyor mu? Torunu.
Seviyorum tabii. Niye sevmiyorum? O da çocuklarımın şeysi.
O da senin çocuğun sayılır.
Evet.
Evet.
Dua et kızına, çok dua et inşallah.
İnşallah. Zaten biz besmelesiz şey yapmayız.
Memnun musun sen? Memnun. He. He.
Yani ya şöyle oldu ya böyle oldu dua, beddua etmeyiz.
Beddua etmediniz mi?
Etmeyiz.
Annem halbuki çok ederdi.
Yani canı yanasıya bir beddua ettiğini bilmem.
Bir de şey derdi. Allah'ından bulursa iyi bir tarafından bulur. Kör şeytanından bulsun derdi.
Dur kız dur, dur uyandırma, dur ne güzel itiraf yapıyor.
Ya o ufak tefek şeyler olur da.
He. Beddua hiç etmeyiz diyorsun. Güzel.
Ya, yani fazla ileri gitmeyiz.
He. Başka neler yapardıydınız?
Efendim?
Neler yapıyordun geçmişte?
Geçmişte mi? Kendi işimle uğraşıyorum.
He. Ne iş yapıyordun?
Ya ev işi olsun, yeni yani yapılacak şey olsun, onları yapardım.
Ev işleri. He.
Esnaflık yapar.
Eşinden razı mıydın?
Efendim?
Eşinden razı mıydın eskiden?
Aa, bir taneydi.
Öyle mi?
Çok yani değerli bir adamdı. Gerçekten bak, köylü çocuğuydu ama çok değerliydi.
Vefat etti değil mi? Vefat etti. Maşallah.
Yani hatırımızı sayardı şimdi Allah var. Yani güzel de davranırdı.
Niye?
Evet.
Neden vefat etti? Neden vefat etti?
Efendim?
Ölüm sebebi ne oldu?
Ölüm sebebi ne olduydu Derya?
Kalpten öldü hocam.
Kalp mi?
Kanser. Ha.
Zekatçı.
Eşim çok bir yani iyi bir insandı.
Kanser atlattı. Birçok rahatsızlığı vardı ama en son
Çok efendiydi, çok.
Ciğer kanseri.
artık kalp pili vardı.
Ciğer kanseri mi?
Kalın bağırsak kanseri. Akabinde prostat kanseri oldu.
Ya o da çok çekti, o da çok çekti.
Prostat mı?
Hı hı. Ondan sonra kalp pili takıldı.
Prostat kanseri.
Onun da şekeri, tansiyonu, birçok hastalığı vardı. Astımı.
Astım var. Sağlam mı?
Vallahi hepimiz de çok çektik.
Zaten annemde de babamda da
Evet.
Allah yani şey
hepimiz
Tarla marla ekiyor muydu eskiden? Tarlaları var mıydı baban, eşinin?
Efendim?
Eşinin tarlaları var mıydı tarla?
Tarla.
He.
Olmaz olur mu ya?
He, ekiyordu.
Ekiyorduk, dikiyorduk, kaldırıyorduk, yiyorduk, içiyorduk.
Çok zekat verirmiş diyorlar. Doğru mu eskiden?
Allah Allah bilir onu galiba.
Bilmiyor musun sen? He.
Yani biliyorum da.
Hiç şahit oldun mu zekat verdiğine? Şahit oldun mu? Zekat verdiğini gördün mü hiç?
Görmem olur mu? Biz yanlarında bebeğiydik onların, onu verirken.
Anne babasını diyor.
karıştırıyor.
Yani.
Karıştır.
Ama ablam şey diyor yani babam dikkat ederdi ve verirdi
Eder
Yok ya,
diyor.
miymişti?
çok iyi bir insandı onlar.
Bu da soy zekatçısı demek vardı üstünde.
Yani
Annem de
Allah Allah.
anne, babam olsun, şeyim olsun çok iyi insanlardı.
Alzheimer olduktan sonra ben hiç annemin zekat verdiğini görmedim ama.
Annen Alzheimer ne zaman oldu? Baban öldükten sonra mı oldu?
Öncesinde de vardı ama babamın ölümüyle daha da netleşti.
Tetiklendi değil mi?
Hı hı.
Mallar annene kaldı değil mi?
Hepimize bölüşülmedi.
Bölüşüldü mü? Yönetim kimde?
Öyle bir sıkıntı da var.
Yönetim kimde?
Herkes küheylan.
Yok yukarı.
<laughs>
Kaç dönüm var?
Hiç bilmiyorum hocam.
Herhalde hepsi sana kalacak Ömer Furkan.
Yok yok ama o kadar şey ne
Niye kalmasın mı
Ömer Faruk.
yapayım ya.
lan?
Yok ya o kadar şey ne yapayım ben ya.
Oğlum ne yap?
Vergisi var, tapusu var, aman onunla uğraşamam.
Şimdi köyde başka bir adam kalıyormuş orada.
He.
O derneğin başkanı kalıyormuş o evde.
Öyle mi?
Onun dışında hani kardeşler falan ben çok bilmiyorum.
Verdi adam kalıyor.
Hani kardeşler falan da hani dense ki hani şurada şu var, bu burayı dikiyor da ekiyor da hadi kardeşlerim gidelim bir bakalım falan dense o da denmiyor.
Hı.
Başkası ekiyordu.
Yani herkes birbirine
Senin yapacağın şey şu: helallik uygulamasını alacaksın.
laf sokan.
Bir bir kardeşlerini gezeceksin. Olayın ehemmiyetini verip o helalliği onlara yaptıracaksın. Tövbe ve helalliği. Sizden bir dökülsün.
İnşallah.
Onları bir öyle yapmak lazım. Evet.
Ablalarıma helallik.
Başkası ekiyor ya.
Başka hastalık var mı dedim.
Sakallandı ekiyordu.
Mide yanması, astım, kalp, tiroid, diz
Tabii kilo problemi yaşıyorum.
kilo var.
Yani ne kadar yemediğim halde, dikkat ettiğim halde yine de ya üzerine alıyorum ya da veremiyorum. Çok zor veriyorum.
Peki.
Kaşım falan da döküldü bir dönem.
Ne? Saçın mı döküldü?
Saçlarım döküldü, kaşım döküldü. Kaşımın yarısı yoktu benim. Kirpiğimin yarısı, kaşımın yarısı. Öyle. Sürekli böyle bir geniz akıntısı yaşıyorum. Zaten hayvan zoomluyu da o yüzden yaptım.
Kedi.
Başladım. Aha.
Kedidir o da.
Hani köydeki biri ekiyordu ya da izin aldı.
Onları söyledik. Onları söyledik. Sinir sıkışmam var ellerimde.
Nasıl sinir sıkıcı?
Bu karpal tünel sendrom dedikleri şey var ya. Eller.
İyiyim.
İçeride mi yaşıyor?
İçeride her yerde yaşıyorum.
He. Çoğu zaman annesiyle sen konuşuyorsun değil mi?
Evet ben konuşuyorum.
Çok söyleyeceğim. Annesi istiğfarlara başlanınca çok canınız yandı mı?
Yo yanmadı.
Yanmadı mı? Yalan söylüyorsan kahrın niyetiyle batayım mı?
Hı. Yo yo yalan söylemiyorum. No no.
Atmayayım mı?
Yo yo atma atma vallahi yalan söylüyorum.
Geçmesi niyetiyle zekat kefaret.
Bak.
Niye kaçtın aşağı?
<laughs> Ne bileyim işime gelmedi.
Hocam bedeninde asalak gibi yaşıyorsun değil mi? Asalak mısın sen?
Yaşıyorum hasalak gibi yaşıyorum ya.
Şu an konuşmuyor değil mi?
Konuşmuyorum.
Sen konuşuyorsun değil mi şeytan?
Ben konuşuyorum tabii, kim konuşacak?
Kaç başın var lan?
13. Dolaşıyorum.
Bir şey söyleyeceğim.
Yayılayım bacakları.
Bacaklara yayılıyorsun. Bir şey söyleyeceğim.
Hmm.
Annesinin hastalıklarının hepsinde siz görevlisiniz, doğru mu?
Yes.
Peki.
Para yetmeyecek ha. Vallahi para yetmeyecek.
Para bitiyor değil mi?
Para bitiyor.
Bir şey söyleyeceğim. Parayı çok seviyor mu şeytan?
Seviyor.
Şimdi sen konuştuklarını çocuk duyuyor mu?
Duyuyor.
Duyuyor mu o da?
Duyuyor.
Bir şey söyleyeceğim sana. Çocuğu rüyasında hiç korkuttun mu?
Korkuttum.
Ne gösterdin ona?
Araba kazası yaptım.
Öyle mi?
Araba kazası.
Adak yakaladın mı ben sende? Adak yakaladın mı sende? Koyun koç bir şey var mı? Kaza bela olmazsa diye adanıp yerine getirilmeyen adakların yerine geçmesi ve bu adakları kesmelerinin nasip olması niyetiyle sadaka vermeye. Yakalandın mı? Kaza bela olmasın diye anne babalarınız geçmişte adak adayıp da bu adağın da etinden yerlerse maalesef bu adakçı ilerleyen süreçlerde size kaza geçirttirir. Böyle adakları kesin. Yakaladığınız zaman ya da yakalattığınız zaman kestirin. İyi bir şey değil. Şu an konuşan harami mi?
Hı, haram.
Harami sen kaç bin yaşındasın?
3000.
Yalan söylüyor.
Yo, 3000.
Tamam 3000 derken yalan söylüyorsa kahrı niyetiyle, küllerinin havaya savrulması niyetiyle yetim sadaka vermeye.
Allah. Allah.
Zulmetmişler mi?
Etmişler.
Ne yapmışlar köpeklere?
Vurmuşlar. Eziyet etmişler.
Neyle vurmuşlar?
Tüfekle.
Tüfekle mi?
Tüfekle.
Peki kedilere vurmuşlar mı? Kedileri boğmuşlar mı? Bir bakayım mı?
Yo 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 yo. Ne ne ne. Yo yo valla valla.
Bu kedi çünkü. <laughs> Üzerine, miras üzerine kardeşlerine hakkını haram etmese, hak sahibine hakkını hakkıyla teslim etse, miras lanetçisi o vücutlarda olur mu?
Yo. Olmaz.
Olmaz değil mi?
Olmaz.
Bir şey söyleyeceğim, iyi bak. Zekatçıyla anne baba zulmücüsü olmasa Alzheimer olur mu?
Olmaz.
Hepsi mevcut değil mi şu anda?
Mevcut.
He?
Mevcut.
Şimdi siz bütün bu soyun projesi aslında bu çocuk ve bu alt torunlar değil mi? He? Sizin bu soy üzerindeki projenizin meyveleri bu çocuklar değil mi?
Evet.
Şeytan. Çocuğun derslerini nasıl etkiledin? Çık yukarıya söyle bakayım bir. Allah'ım doğru söylemek zorunda kalmaz, konuşmak zorunda kalmaz. Niye sadaka?
Çünkü rahatlık veriyorum ona.
Ne veriyorsun ona?
Atıyorum mesela atıyorum 3 video izliyor ya.
Aha.
Ha, ben bunları biliyorum, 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 biliyorum. Bu gerçekten de oldu. Ha, ben bunu biliyorum, ben bunu 10 saniye atla atla at. İşte diyemedim.
İleri alıyor, ileri alıyor.
İleriye alıyorum, sarıyorum. Sonra öbür videoyu da izledim. Şeyleri başka yerlere baktım. Öbür videoyu da izledim. Test çözmedim. Ve 94'ten o gün 71'e düşürdüm. Ve çok kolay hatalar.
Ertelettirdin yani.
Erteledim.
He.
Daha akşama daha.
Başarı üzerine ya da diyelim ki herhangi bir şey üzerine adanıp da yerine getirilmeyen adakçı. Bunu sen yaptın değil mi?
Ben yaptım. Kim yapacak başka? Ben yaptım.
Ayağımla ezerim seni.
Ha?
Böcek gibi ezerim.
Edemez.
Adak keserim.
Edemez.
Zekat veririm.
Annesi yapacak. Söyledi yaparım dedi.
Ertelettiririm. Tamam uyuttum.
Şimdi duymuyor mu bizi?
Duymuyor.
Duymuyor mu?
Duymuyor. Duymuyor, duymuyor. Aa, uyuyor.
Duymuyor. Arka planda uyuyor.
Evet o arka planda.
Uyuyor. Peki. Sende koç var mıydı? Koyun var mıydı?
Var.
Koyun keseyim mi canlı yayında bir tane?
Ha?
Canlı yayında koyun keseyim mi?
Kesme kesme. Sakın kesme bak. Sakın kesme.
Bir dişi keçi, tavuk, horoz, ha tavuklar kesildi.
Koyun.
Hiçbirini kestirmem. Bir şey çıkarım araya.
Koyun. Hemen keserim. Sen kimsin?
Yok kes. Bak sakın. Bir şey çıkarırım.
Bir şey çıkar hadi.
Hat çektirmez.
Hat çıkar.
Hat çekmez.
Hat çıkar. Hat mı çekmiyor?
Numarayı unutursun. Telefon bozulsa.
Söyle zannet al.
Öbür şeytanlar bozun. Hepsini bozun. Hatları hepsini tüm.
Koyun keserim.
No no no.
Koyun.
Ya koyun kalmadı. Vallahi bak dışarıdan ithal ediyoruz. Yazık fakirler mi yesin biz mi keyfimizden gezelim? İran'dan geliyor bu dış politikalarda.
Ne geliyor?
O kadar koyun ithal ediyoruz. Boş ver o kadar para vermeyin. Ben sonra ertelettiririm size.
İntihar mı ettiriyor koyunlar?
Ya yok o kadar dışarıdan geliyor memleketten devlete yazık ya.
Hey ya.
Hakikaten boş ver kestirmeyin ya.
Kestirmeyelim mi?
Ha kestim o kadar.
O zaman keçi keselim.
Yok o neydi onun adı ya?
Keçi.
Afganistan mı? Ha, o da oradan geliyor.
Heh.
Boş ver. Devletimiz fakirlere dağıtsın.
He, işte keselim de dağıtalım diye hep devletten mi bekleyeceğiz her şeyi?
Boş ver. Ya yok devlet bu. Devlet indirimle satsın milleti öpsün.
He. İndirimle devlet satsın mı?
Ha %30 da ama kalmıyor millet de öpüyor.
He. He. Peki o zaman bir koyun keselim.
Ya ne?
He.
Ama ben size dedim dışarıdan ithal geliyor. Yazık o koyunlara ya.
İthal mi geliyor?
Ha ithal geliyor İran'dan geliyor.
Sahne.
Ya şeytanlar İran'dakileri de yollamayın ya. Üf, nasıl kesin?
Keselim mi?
Kesme.
Niye lan?
Yazık yazık boş verin.
Adam.
Az daha yaşasın. Öbür olan yaşasın. Zaten bir gün hepsinin canını alacağım. <laughs>
Zaten hedefin o değil mi?
Evet, ben kendimi alıştırmam.
İnsanlar adaklarını kesmesinler mi şeytan?
Kesmesinler boş ver ya. Ama paralarına yazık. Onun yerine gider bir KFC'den Burger King'den bir şey yer.
Adaklarını kesmedikleri zaman ne olur? Ne olur?
Daha çok para kalır onlara.
He. Ama vücutta şeytan yaşar değil mi?
Biz yaşayacağız. Herhalde onun için diyor. Biz yaşayacağız.
Sonra?
Yayılacağız, yayılacağız. Tüm soya geçeceğiz.
Duymuyor değil mi?
Duymuyor, uyuyor. Lıkır lıkır uyuyor.
Arkada uyuyor.
Ha, 9. rüyasındadır.
Peki. Ya. Görüyorsun değil mi bak? Aynı çocuğun sesi, aynı çocuğun hareketleri.
Ama aynı şeytan değil.
Görüyor musun?
Ben şoktayım.
Aynı. Aynı hareketler görüyorsun değil mi? Bak. Diyelim ki sembol dilleri ya da neyi ifade ediyor, şunu ifade ediyor, bunu ifade ediyor diyorsun. Burada Bu ilim dalları bir şeyi ertelettirmedir. Yani oyalamadır. Mesela çocuktaki nasıl lisana geldi, hep ertelettiriyorum dedi, bir şey bulurum dedi. Şimdi mesela senin guatrın nodüllerinin düzelmesini sağlayacak tek şey kabir ziyaretleri, o beddua edenlerin kabirlerine gidilmesi ve beddua edenlerin bundan tövbe etmesi ve hak sahiplerine hakkının iade edilmesi. Yani ayette geçen onlar haram helal demeden miras mallarını yerler ayetini, hayır, haram helal demeden miras malını yiyenlerden değiliz. Biz miras malını hak sahibine iade ediyoruz ve beddua etmekten tövbe ediyoruz ve hakkımızı herkese helal ediyoruz dediğimizde bu nodüllerdeki görevli temizleniyor, gidiyor ve nodüller normale dönüyor. Bu bir hakikat. Bu hakikat tövbe hakikatıdır. Bunu yapmasın Ademoğlu, bunun dışında her şey serbest gibi ilim dallarını önümüze koyarlar. Hayal, halüsinasyon, sarkaç, başka bir şeyler. Onunla oyalanın yani. Onunla oyalanın.
Evet, doğru.
Olayın hakikati yani Efendimizin buyurduğu, bizim önderimiz, rehberimiz, peygamberimizin buyurduğu, sizin hastalıklarınızın gerçek sebebi günahlarınızdır. Onun gerçek çözümü de tövbedir diye buyurduğu sözü yerine getirmek varken onun dışında başka şeylerle bizi meşgul ediyor. Yani işte başka ilim dallarıyla meşgul ediyor. Burada gerçek altın varken tenekeyle uğraşmaya gerek var mı?
Doğru.
Yok. Öyle olduğu için bize düşen vazife şu. Bedduaları iptal ettim, tövbe ettim. Bitti. Zekat vermedik, veriyorum ya Rabbi. Allah'ım sana söz verdim, ahdimi yerine getirmedim. Kıskançlık var, horozumu kesiyorum. Çok konuşuyoruz, tavuk adakları var belli ki. Tespit yapıyoruz, onları kestiğimizde normale dönüyoruz. Veya miras üzerinde de beddua var, midemizde geziyor. Tövbe ediyoruz, o düzeliyor. Çocuk zamanında öldürülmüş, hamile kadının ahı alınmış. Midemizde sanki bir çocuk var gibi böyle bir enerji dolaşıyor. Göbek deliğinin olduğu yerde. Ne yapıyoruz? Yeni doğmuş çocuklara süt ikramı ya da işte hayırlar yapıyoruz. Onu da oradan ne yapıyoruz? Kaldırıyoruz. Yani tövbe ve kefaretle biz bunlardan arınmış oluyoruz. Allah nasip ederse çocuklarımız da arınmış oluyor. Dua, tövbe, sadaka, hayır. Bunlarla ilerliyoruz. En doğrusu, en temizi, en güzeli inşallah.
Tamam.
Özellikle ona dikkat, bunun bilgisini vereyim. Arkadaşlar, bu hadis-i şerifi iyi dinleyin ve bunun açılımını iyi anlayın. Bunu da anlatmış olayım.
Kendi sadakasını yemek, kusmuğunu yalamak gibidir diyor hadisi şerifte. Öyle olduğu için bir kişi dedesinin atasının hayrına, kendi hayrına, kendi köyüne kuyu açmasın. Başka köye açsın. Çünkü kendi sadakasını içer, çocuklara da kendi çocuklarına içirmiş olur. Bu tehlikedir. Kendi sadakasını yiyemez. Yani mesela diyelim ki bu kutunun içine bir sadaka attın sen. Buradan çıkarıp da kebap yiyebilir misin? Hayır, yetimin fakirin hakkı oldu değil mi? Yiyemezsin. Buradaki parayla kuyu açtın, içebilir misin? İçemezsin. Fakirin yetimin hakkı oldu. Yani kendi sadakanı yiyemezsin. Ataların adına hayır yaptın, çocukların adına, soyundan sağ olanlar adına hayır yaptın. Köye çeşme açtın. Çok güzel idrar damarlarında iltihap başlar. Böbreklerinde sıkıntı başlar. Eğer kendi açtığın, niyetle açtığın suyu içersen. 2. Mevlüt yapacağım diye şartlı bir adak adadığın zaman da o mevlüt yemeğinden yiyemezsin. Onu sadece misafirlere verebilirsin. Niyet ettiysen sen ve çocukların onu yemesinler. Buna da dikkat edin. Bu da çok güzel gastrit yapar. 3. Kendi evine aldığın erzak sünnet seniyede zaten sadaka hükmüne geçiyor. Evlatlarına aldığın, ailene aldığın zaten sadaka hükmüne geçiyor.
Hmm.
Ama sen dersen ki sadaka olarak ben bunu götürüyorum evime dersen, evlatlarıma yediriyorum dersen, buna niyet ettiğin için sen de evlatlarını da zehirlemiş olursun. Sadaka niyetiyle eve götürüp kendi sadakanızı yemiş olursunuz.
Hmm.
Burada şeytanın tuzakları var. Bunlara dikkat. Mayınlı tarla bunlar. Niyet ettiğin bir şeyi ağzına sokamazsın. Çocukların ağzına sokamazsın.
Hocam kredi kartı var mı?
Kurban keseceğim, ben bu kurbanın etinin yarısını fakirlere dağıtacağım. Ama şu işim olursa diye böyle bir şart koyarsan o adağa dönüşür.
Hı hı.
Kurbanın yarısı fakirlere ait olur. Gitti, iki parça dağıttı, %30'u kaldı dağıtacağı yerden. Onu eve getirdi, fakir bulamadım ne yapayım hadi yiyelim dedi. Yine kendi adağını yemiş olur.
Hmm.
Buna dikkat.
Kendi sadakasını kendi yemiş oluyor.
Kendi yemiş olur. O da midesine rahatsızlık başlatır.
Ben de sadaka.
Sadaka kutusundan para alıp yenmez. Aynı şekilde bir gıda maddesi de bir su da sadaka olaraktan niyetlenildiği zaman içilmez. Çocuklara da içirilmez. Bunu anladık elhamdülillah.
Tamam.
Mesela özellikle su, bu idrar damarlarında iltihap olup da böbreklerinde protein kaçağı mı diyor bir şey diyorlar. O olan kardeşlerimize bir su niyetimiz vardı. Onu verdik. Elhamdülillah. O şey hemen düzeldi. Su dağıtıldı çünkü yerine geldi ya sözü.
Hmm.
Ya da içilmiş, içilen şeyin yerine geçmesi diye diyor orada. Evet arkadaşlar, Şifa Anahtar'ın bir kitabı herkesin evinde mutlaka bulunsun. O kitabı alın. İçerisinde çok güzel niyetler var, tövbeler var, hikayeler var, şeytanın tuzakları var. Bu ilmi anlatan bir kitaptır.